Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Elimi göz nuru artı alın teri olan arkadaşlar hesabımıza bir yeni altı yıldızımızı daha ekliyoruz. Çok şükür arkadaşlar. yüz dört tane beş yıldızımız vardı. Ee, düzeltiyorum. <laughs> altı yıldız artık beş yıldız gibi. <laughs> yüz altıncıyı da ekliyoruz arkadaşlar. Ee, seksen nokta dört kasarak altmış dokuzuncu olduk arkadaşlar. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyelim arkadaşlar. Bu da bizim yüz beşinci altı yıldızımız. Fakat fakat e, durmayacağız. <laughs> Dur Magi durdurulamaz. Durdurulamaz Magi. Tabii yeni karakterimiz artık durdurulamaz Magi. <laughs> Şimdi yüz beşi alıyorum ama yakında yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz. İnşallah bu ayın sonuna kadar yüz ona vururuz diye şey yapıyorum. Yani yüz dokuz, yüz on çok güzel olur. Hadi bakalım. İnşallah öyle olur arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Türk arkadaşlardan var mı kasanlar falan. Şöyle bir bakalım. Kimler var? kırk sekizde Movi'den var. Decepticonlar. <laughs> Çocukluğumuzun filmleri ya. Çizgi filmleri hatta düzeltebilirim. Şöyle bakalım başka. Eğer benim kaçırdı. altmış dokuzda Magi var. Koçum benim. <laughs> Şöyle bakıyorum. Dediğim gibi eğer kaçırdığım varsa arkadaşlar siz yine yorumlara yazarsınız. İki kişi almışız arkadaşlar. Onun dışında da diğerleri alamayan arkadaşlar da geçmiş olsun diyelim. Ve altmış dokuzuncu sıradan yeni altı yıldızımızı tabii ki savaş makinesi, aman yanlış bir şeyse aman ha aman. Diğer ikisi zaten var. Ve savaş makinesinde arkadaşlar yüz beşinci altı yıldız olarak takıma ekliyoruz. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki yukarıdaki listeyi de artık değiştireceğim. Çünkü bir hafta on günlük neredeyse o liste. Onu da değiştireceğiz. Ve arkadaşlar savaş makinesi yüz altıncı yüz beşinci <laughs> rakamlar birbirine girdi. altı yıldızımız olarak sahalara çıkmış oldu. İzlediğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.